Ömer. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz, Minecraft Survival Mod. Ben biraz kazdım. İki elma çıktı. Tohum çıktı. Crafting table yaptım. Ağaç ev yapacağım. Kendim şöyle aşağı işte yaptım. Aslında bir tık aşağı yapabilirim. Ağaç evde yok, yapmayayım ya. Şöyle. Skywars'ta böyle yapabiliyoruz ya. Çok seviyorum onu. Şöyle. Ağaç ev yapacağım. Şöyle yürü. Bir dakika, kaç oldu? 3, 2, 3, 4. Hop. Kaç oldu? Bu 5 mi? 4 mü? 1, 2, 3, 4. Bu da 4. Tamam, şuraya doğru. Çok geniş olmasına gerek yok. Bir şurayı kapatacak kadar yetse bana. Tamam. Şöyle bir aşağılara koyayım. Hayır, düşme. Sakın düşme. Evet. Bir canavar modumu kapatayım diyecekken zaten kapalı. Boşa gidecek kesin. Lütfen dur. Ya. Neyse, aşağı indiğimde alırım onu. Şu anlık bize bu yetmez. %100. Ama şimdilik şöyle kapayalım. Hop. Ha, tamam, tam yetiyor. Hayır, satır kapatmaya tam yetiyor dedim, yanlış anlaşılmaz. Tamam. Neyse, ben bir yatayım, sabah olsun. Böyle devam ederim. Bu arada eski sürümde oynuyorum. Yeni sürümü yani eğlenceli bulmuyorum yani. Her şey daha bir kolay gibi geldi bana. Da buradan aşağı nasıl ineceğiz? Şu ağaçtan bir dakika ya, ben zaten merdiven yapacaktım. Atlamam lazım. Ölür müyüm? Yok, ölmem. Tamam. Bir geriye gidelim. Hızımızı alarak atlayalım. Tamam. Daha karlı oldu bence. Şöyle. Tamam. Hiçbir şey yaramadı. Bir şunları kazıyım. Merdiven yapacağım. Kırıl kırıl kırıl.
Bir tane ağaç yeter. Şöyle hepsini bir yapalım. Crafting table'ımı bir şöyle koyayım ben. Alayım. Tamam. Nerede ev? Burada. Buraya yapacağım. Nasıl gireceğiz? Tamam. Ha, tamam. Tamam, bir şey eksik olmuş da. Neyse ben onu hallederim. Şimdi şunu kıralım. Hop, zil çaldı. 4 tane ihtiyacımız var yani. Tamam. Şöyle 4 tane stick ve bir dakika kapıya bakıyorum. Kapıya baktım. Tamam. Şimdi devam edelim oyunumuza. Zil çaldı işte, o yüzden geldim. Duymayanlar varsa neyse, sesim biraz kısık çıkabilir. Bilmiyorum ya, burnu tıkalı biraz. Şimdi böyle şuna gir. Ha, bir tane daha ihtiyacımız varmış. Hemen onu da yapalım. Yaptık. Tamam. Şimdi şunu kırabilirim. Şu eve gideceğiz. Hemen. Evet. Düşme. Var ya, çok sinir oluyorum şöyle hemen merdivenden çıkayım diyorsun. Çıkıyorsun tam son nokta ve düştün. Yani bunu bilerek düştüm, yoksa zaten şöyle düz yapınca çoğu zaman çıkıyor da ne bileyim bazen oluyor. Sizde oluyor mu bilmem. Neyse. Yanlış yaptığım şey şuydu. Bunu iki adım daha uzatmam lazımmış. Bu yanlış oldu. Hop. Çünkü buradan böyle giriş yapacağım. Heh, tamam. Diğer tarafa da şimdi hemen. Aa, baltamız yok. Bitmemiş. Bilerek ormanın yanına yaptım. Tahtaya ihtiyacımız olduğu zaman direkt evimizin yanı beyaz ağaç kesmek için bu kadar geldim.
Hoppa. 1, 2, 3. Neyse, karışık yapacağım zaten. Ama beyaz ağaç bulabilirsem çoğunlukla ondan yapmak istiyorum. Beyaz tahta daha güzel bence. Görünüşü. Zaten evimizin hangisi olduğunu tahtadan anlayabiliyoruz. İyi ki normal ağaç, büyük ağaç yapmamışım. Sonra evimi arayıp dururdum. O benim için çok sıkıntı olurdu. Ağacın şeyi düştü. 64'lüğü geçtiyse yeter. Tamam. Biraz daha keseyim. Nerede? Şöyle evimi çok kaybetmeden. Yani burada da varmış beyaz ağaç. İyi de oraya gitmeme gerek yokmuş. Hop, tamam. Ve tamam. Aldığımıza gidelim. Şimdi bunları da çevireyim, yeter zaten bence. Artıyor da. Evet, 64 tane çok. Belki evi şu anlık tamamlamaya yetmeyebilir. De neyse. Orayı kapatmayacağım, doğru. Ben de kapatmaya çalışıyorum. Tamam. Ev yapabildiğim kadar şu anlık küçük tavanlı yapacağım. Şöyle. Hop. Tamam. 3 olmak zorunda, yoksa eve giremeyiz. Hop, düşmeye dikkat. Ölürsek tüm eşyalarımız gider. Ben bu evi yaparken siz de hemen abone ol tuşuna basabilirsiniz. Şaka yapıyorum. Videonun sonuna kadar izleyip beğenirseniz lütfen abone olun. Sevinirim. Zaten 10 diyorum. 9 abone olmuşuz. 20 abone olunca özel bir video çekerim belki. Ya da 10'da çekerim. Bilmiyorum. Bu arada yeni bir kanalımız açılacak. Tabii benim değil. Bir... Aa, aman be. Yetmiyor. Sıkıldım artık. Aşağı inip şöyle şunu bir şuraya koyup ağacımız yok ki. Doğru. Neyse şu anlıkla bir keseyim, hemen eve gideyim.
Yeni bir balta yapacağım. Böyle kaç dakikalık olmuş video? Video 9 dakika, 12 dakikada bitecek. Her bölüm 12 dakika olmasını istiyorum. Çünkü seriyi çok uzatmamak gerek bence. Çünkü yeni serilere de başlamak gibi bir planım var. Deyip hemen şu tahtaları şuraya koyuyorum. Tamam, yeni şeyimizi de yaptık. Biraz hızlı gidelim. Uyurum. Uyurken de videoyu bitiririm. Hop. Tamam. Hop, düştüm. Şimdilik şu kadarlık bir tamamlayış yapalım. Bir dahaki bölüme cam koyarak gelirim. Bir dahaki bölüm maden arayışı yapacağım. O yüzden bu bölüm pek yani hiç taş kazmadım. Zaten oraya gittiğimde bol bol alırım. Video dışında zaten fırın yaparım ben. Demiş miydim hatırlamıyorum. Bayağıdır video gelmiyor. Yani hızlı gelemiyor. Heh, tamam, evi bitirdik. Çatısında sonra kapatırız. Hemen şuraya yatağımızı koyalım. Ve size diyorum ki izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.